Düşünün. Langstroth tek katını. Orta kısmını sağdan soldan birer tane bölme tahtasıyla bölüyor. Yani 3 bölme yapıyor içine.
Ha, aralara bölme
1, 2, 3. 2 tane bölme tahtası kullanarak 3 parçaya bölünüyor.
Üçe bölüyor yani.
Orta taraftaki kısım zaten öndeki delikten girip çalışacak.
Hemen çıkıyor.
Çalışıyor.
Kovanın sağ tarafına bir uçuş tahtası koyuyor.
Ha, ayrı delik.
Sol tarafına bir uçuş deliği. İşte şimdi şunlar varken iş çok kolay bak.
Bu tarafa mı?
Gel tak şunu olsun bitsin. Biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor, biri öne bakıyor.
Birbirine de şey.
Tek çıtayı buraya bölüyor, tek çıtayı buraya, tek çıtayı buraya. Bir kovanda 3 ana yeri çiftleştirip geliştiriyor. Ayrıca diyelim kışa gireceksin. 3 çıta, 3 çıta, 3 çıta bunları yan yana koyduğun zaman birbirlerine sıcaklık desteği veriyorlar. Kıştan da daha güzel çıkıyorlar.
Araya şey koyuyor ama değil mi?
Bölme tahtası.
Bölme tahtası koyuyor.
Bölme tahtası. Üzerine de şu İbrahim'in küçük kontrplakları vardı ya kovanların üzerine koydu. Onlardan katların arasını kapatıyor ki arı yukarıdan oraya
Bir kovan.
Yukarıdan geçmesin.
geçmesin analar.
Sıcaklığını da.
Onu da yaparız beraber. O kovandan da beraber
Evet, üç dağınık şey varken bir tane hale getirip
Bir kovandan üç kovan yapmış.
bir kovan.
Bir kovan yapıyoruz.
Şimdi biz normalde arı bölerken bir kovanı harcıyoruz.
Evet.
İki çıta arı kocaman kovanı kaplıyor. Ama bunda üçe bir bölüyorsun, üç tane arı çıkartıyorsun bir anda.
Evet, mantıklı.
Arı geldi, gitti.
Gene İbrahim uğraşıyor.
İbrahim bakıyor da Zeynep'in üstü hiç uygun değil.
Giyinmiş işte. Niye uygun değil?
Tayttan çok sokuyor ve siyah tayttan nefret ediyor.
Alta da mı giriyor böyle?
Hani açık renk olsa yine neyse.
Niye siyah tayttan nefret ediyor acaba?
Üçüncüyü nasıl bölüyor? Bir daha
Siyah karanlık herhalde yakalıyor.
Üstünden mi sokuyor yoksa?
Üstünden sokuyor.
Tayttan sokar mı? Öyle mi?
Pantolondan sokan arı tayttan affetmez.
Yani normal kovanlarda da üçlü bölme sistemiyle üretim yapılabilir.
O kadar sentetik kumaşa ne anlıyor arı acaba?
Bilmiyoruz ya.
Sentetik tayt yani.
İşte yok yok bundan bile sokuyor. Pantolondan sokuyor.
Oradaki deliği var dedi.
Bunu düşünmeyin.
Ha pardon.
Ben normal Langstroth kovanı anlattım. Geniş kovana göre anlattım. Üç bölme yapıp. Bunda dört tane yetiştirebiliyoruz zaten.
Orada da delik açmamız lazım işte.
Kapı girişi
Kovan vereceksin. Ya da ne yapacaksın?
Kışlatacak.
Ahşap bir altlık yapacaksın, tamam mı?
Ahşap bir altlık.
Ahşap bir altlık yapacaksın. Altlıklara böyle araların giriş çıkış yapacağı delikleri aşağıdan koyacaksın.
Ha.
Plastik taban gibi. Arıların ballık katını ona oturtacaksın. Kullanmadığın ballık katlarında arı bölüp çoğaltacaksın. Bu da olur.
Hocam o
İş teferruatlı gözüküyor ama biraz yapınca oturuyor yani.
Zaten bir yerden sonra pratiğe döndürmek lazım gerekecek.
Çok yönlü yani.
Ya bir sürü püf noktası var ya.
Bak şimdi nektar yok, bal alamıyorsun ama arı çoğaltabiliyorsun.
Aslında çok yönlü yani kafayı çalıştırıp farklı farklı şeyler de yapabiliyorsun.
İşte o kafayı çalıştırana kadar olaya hakim olmak. Kovana hakimiyet önemli. Yani kovana baktığın zaman bu kovan ne diyor sana?
Aynen.
Bir şey söylüyor ama ne söylüyor?
Ama
İş o.
Arı vızırdıyor ama niye
Yoksa teorik bilgi, ansiklopedileri devirsen ne olur? Hikaye.
Bunu beraber yaparız.
Ne yapacağız? Açlıktan ne yapacağız yani?
Bak mesela
Bak 3 Haziran'da ben mesela bölme yapacağım.
Yani belli.
Tarihime denk geliyor çünkü.
Bizdeki sakin şey Fena saldırıyor.
Kırşahin diyorsun ya. Kırşahin F0'dan larva transferi yaptık. 19 tane tutmuş.
Çünkü bir hiçbir şey yok.
5 tanesi bana yeter şimdi. Yakın arkadaşı sen al dedim.
Aynen.
5 tane bölüm yapacağım yani. Ana memeli.
Satıyor mu ben alayım onu?
Ana satar. Ama bir soralım bakalım ihtiyaç fazlası var mı?
Hocam bölmeyi nerede yapacaksınız?
Ne ana arı mı?
Bize gelelim bölmeye.
O Sapanca'daki de satıyordu.
F1 F0 değil.
Onun da istersen
Ya da bölme yaparken video çekseniz bize görsek.
Garanti diyorum.
Mesela ne kadar
Yanlış kesmiş terse gelmiş.
Orada 350 liraydı.
Hocam bölmeyi hangi bölgede yapacaksınız?
300 lira.
Artık gözümüz kapalı yapıyoruz.
Bölmeyi işte orada yapıp buraya getireceğim.
Öğreniyorsun tabii.
Göreceksiniz siz yani Mehmet Akıllı halde. Hafta sonu göreceksiniz.
Peki o bölmeler yapılırken video çekilse?
Önümüzdeki hafta sonu ayın kaçı?
8'i.
8'i. Tam işte çıkmak üzere memeli göreceksiniz burada siz.
Tamam, biz de video çekeriz eğer o şeyi yakalayabilirsek.
Hani onlar da bölerken video çekse hani oradan yüklenirken.
Onu yaparım, olur, sıkıntı yok. Tek çerçeve kapalı yavruyla bölüyorum arıyı. Arısıyla beraber tek çerçeve kapalı yavru. Yanına bir tane kabarmış petek.
Larvalı da yok mu?
Larva bu başka. Memeyi ben veriyorum ya.
Hı.
Size meme yok. O yüzden larvayla bölüyorsunuz. Ana memesini hazırlayıp kendim veriyorum ona. Tek çerçeve kapalı yavru. Kapalı yavru doğduğu zaman 3 çerçeveye çıkıyor. Ana arı çiftleşip bir kere yumurta attığı zaman zaten 5-6 çıtaya varıyor. Bir çıta oluyor sana 2,5 ay sonra 5 çıta. Bu şekilde bir kovandan 10 tane arı üret. Üret üret sat. En güzel iş.
Arı.
Arı satmak. Evet.
Balla uğraşma, arı sat.
3,5 lira.
7, 8 çerçeve, 7
8 çerçeve, 7 çerçeve.
2000, 2000, 2400 lira.
Evet, aynen.
Fuarda 2400
Olsun. <laughs> 6 çerçeve olsun 2,5.
Hocam fuarda 2400 liraydı. 8 çıta.
O ana arı genterindiriz.
Al tamam alsa benden.
Antalya'dan gelen bir arı.
Yok, Ümraniye'de çocuklar vardı ya.
Tamam işte onlar Antalya'dan arı getirip Antalya'dan, Muğla'dan.
Ha, Antalya'dan mı?
Sizin böyle mesela yani bir F1 Kırşahin arıyı sana göstersin adam. Abi gel arıma bak diyor. Zaten maske falan vermiyor sana. Kapı açıyor, oynamaya başlıyor. Almayacağın varsa bile alıyorsun arıyı. Çok sakin olduğu için.
Bizimki gibi olan oydu yani.
Biz çıldırttık
Biz çıldırttık şu anda.
Size hiç alakası yok.
Tabii açlıktan önce.
Açlık, açlık.
Safkanı nasıl bulabiliriz Kafkas'ta?
Safkanı Macahel'den direkt alabilirsin.
Gidiyor, Tabii.
Safkan, Artvin Macahel. İzole bölge Safkan.
Yani bakacağız, besleyeceğiz.